Korkunç ayı Freddy terk edilmiş bir ormanda tekrardan canlandırılmak için yüzyıllardır beklemekteydi. Tekrar canlanabilmesi için insan kanına dokunması gerekiyordu ve kendisini bu duruma düşüren fakirden intikam almak için yıllarca bekledi. Ta ki o güne kadar. Beceriksiz bir oduncu ormanda ağaç keserken elini kanatmış ve <laughs> Allah'ım nasıl? Aa, Benekli! Allah, karnın acıktı değil mi? Benim de acıktı. Örümcek ailesi günaydın. Bugün çok güzel bir gün. Etrafta kuş seslerini Hı? Aa, birisi oyuncak ayısını burada unutmuş sanırım. Allah, kimi ki? Neyse, herhalde bir çocuk herhalde unuttu. Benekli merak. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer abone olursanız videonun ortasında ve sonunda isimleriniz gözükecektir. İyi seyirler. Merak etme sana havuç. Aa, havuç kalmamış. Dur dur dur. Bekle bekle. Senin için havuç getireceğim. Merak etme, tamam mı? Allah'ım ya, bu da çok fazla havuç yiyor örümcek ailesi ya. Benden fazla havuç yiyor. Hemen gidelim şöyle bir. Şurada. Aa, burada havuç yok. Havuç tarlaları. Ana. Bakayım bir. Aa, bitti mi bütün tarlalardaki havuçlar ya? Şöyle bir bakalım, etraf dolaşalım. Aa, karşıda olabilir.
Evet. Hiç daldırma diye bir şey
Sonunda birkaç tane gördüğünüz gibi havuç tarlası bulabildim. Hemen alayım. Benim benekli birazcık fazla yer oburdur arkadaşlar. O yüzden fazla alayım. Şunu da alalım. Şöyle olmuş olanları toplayalım. Hop. Ve geri ekelim ki köylü aldığımızı fark etmesin. Şöyle yapalım. Bunu da ekledim, bunu da ekledim. 21 tane bence yeterli olur arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim bakalım köyümüze. Ana ne güzel çiçek. Neyse dur, onu geçelim. Dikkatimizi dağıtmayalım. Benekli'nin karnı çok acıkmıştır. Benim de gerçekten çok acıktı.
İnanmıyorum, bu ne?
Ne ya?
İçeriye bir bak.
Ha? Ah! Ne olmuş Benekli'ye be? Ah! Benekli? Ha? Yo. Ah! Benekli ne hale geldi sana? Ne oldu sana? Allah! Örümcek ailesi bunu kim yaptı? Ah, bir dakika. Bir dakika. Seni hatırlıyorum. Sen geri git. Seni biliyorum. Sen neydin? Bir dakika, çık bakalım böyle. Allah geliyor, saldırıyor. Çık şuradan bir. Allah'ım, bu korkunç ayı Freddy'nin değil mi? Örümcek ailesi, yoksa ben deliriyor muyum? Örümcek ailesi, korkunç ayı Freddy bana saldırıyorsa lütfen şu an beğen tuşuna basarak bana haberdar edin bakalım. Yoksa ya da başka bir şey de olabilir. Çekil bakalım, çekil bakalım köylü, çekil bakalım, çekil şuradan. Hah, gel bakalım seni bir öldüreyim.
Gel buraya. Seni bir öldüreyim. Allah, Enes'ten bir yardım isteyeyim ben. Ben onu yıllar önce tuzağa düşürmüştüm ve arkadaşlar onu uykuya daldırmıştım. Nasıl uyandı ki Enes?
Ey kardeşim.
Enes uyan oğlum, korkunç ayı Freddy gelmiş olabilir.
Yarın bakarız hallederiz oğlum.
Ya oğlum sana ne diyorum?
Of Enes.
Of, bir dakika sandım. Aha, kılıç tamamdır. Enes bak çabuk uyan.
Tamam.
Allah'ım uyuyor uyuyor, hala uyuyor. Örümcek ailesi, ne yapacağım? Dur bakalım hemen. Beneklim de ölmüş, beneklim de ölmüş. Allah Allah. Geri çekil köylü, çekil şuradan. Hop öl bakalım. Öl bakalım, öl bakalım. Şöyle vurayım. Hop şöyle vuralım. Ha, öldürdüm.
Ay bu ne?
Aa, örümcek ailesi. Aa, yanına bir tane de oyuncak ayı bırakmış. Bu oyuncak ayı Freddy'nin işi olabilir.
Ay, evet. Ha, bir dakika. Ne oluyor?
<laughs> Köylü köylü. Ben burada yıllar önce korkunç ayı Freddy köyümüze saldırmıştı ya. Ben onu tuzağa düşürmüştüm.
Evet.
<laughs> Sanırım uyanmış, tekrardan uyanmış. Nasıl uyandı hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar köyümüze çok büyük bir saldırı düzenlemişti bu korkunç ayı Freddy. Ve ben onu gizlice tuzağa düşürüp onu aç susuz bırakmıştım ve kendini kapatmıştı. Sonra onu gizemli terk edilmiş ormana, yani nasıl diyeyim, gitmek için korkusuz olmanız gerekiyor. Of of, oraya biri gitmiş olmalı.
Kim gitmiş olabilir ki?
Hiçbir fikrim yok. Allah'ım vah, benekliyim benekliyim, kanamış gitmiş, şuna bakın.
Peki arkandaki kim?
Ne? <laughs> Bu ne? Bu Freddy olabilir. Ama simsiyah. Nasıl olabilir bu? Geri git, geri git.
Ay, sabah mı oldu be? Ay fakir dün ne geveledi ya. Of of. Şu fakire bir ne demiş bir bakayım ya, Allah Allah. Of of, uyku sersem herhalde rüyada görmüş olabilirim. Freddy Mreddy dedi. Fakir. Ha? Ha? Ana benekliye ne olmuş? Ha? Ne oluyor be? Gerçek olabilir mi? Örümcek ailesi? Bu korkunç ayı Freddy mi kaçırdı fakiri? Evet kaçırdı diyenler beğen tuşuna bassın. Kaçırmadı diyenler, başka biri kaçırdı diyenler yorumlarda kimin kaçırdığını söylesin arkadaşlar. Eğer Freddy kaçırdıysa ona göre silahlar kullanmam gerekecek. Bir önceki alt etmemizde çok kötü şeyler kullandık. Fakirden intikam almaya çalışıyor olabilir. Ne? Gerçekten Freddy mi kaçırdı?
Oo, Freddy. O halde tamamdır. Evet, şimdi tekrardan bu işlere koyulma zamanı geldi. Örümcek ailesi çok teşekkür ederim. Şimdi fakiri kurtarmamız gerek. Freddy eski yerine gitmiş olmalı. Evet, buradaki gördüğünüz gibi korkunç kuru kafatası mıdır nedir artık bu kaleye geldi. Şimdi içeride olup olmadıklarını öğrenmem gerekecek ve dışarıda koruma var mı yok mu onu öğrenmem gerekiyor. Şimdi kendimi tehlikeye atmayacağım. Bir drone yollayacağım. Hemen açalım bunu. Şöyle. Hadi. Evet, şimdi uç bakalım drone. Hadi bakalım şöyle. Aha, içeriye girebildim örümcek ailesi, görüyorsunuz içeride canavarlar dolu ve fakir orada. Evet, fakir içeride. Ah, hayır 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 hayır. Ah be, bozuldu. Ah, örümcek ailesi içerideymiş orada. Lütfen bana güç vermek için şu an beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Fakirin canı tehlikede. Fakiri sevenler şu an lütfen beğen tuşuna bassın. Şimdi onu kurtarmam gerekecek. Yapmam gereken şeyleri size söyleyeyim hemen. Buradaki kutular gördüğünüz gibi <laughs> buradaki korkunç ayı Freddy'yi durdurmak için gerekli malzemeler. Korkunç ayı Freddy'yi geçen seferde buradaki silah sayesinde öldürebilmiştik. Size hemen göstereyim şöyle. Gördüğünüz gibi plazma silahları. <laughs> Şöyle gözlerin hizasına getirmemiz gerekecek çünkü yukarıya çıkamıyor onlar. Şimdi şöyle yapalım. Hemen koordinatları buradaki radyo sayesinde alacağız. Ardından buradan pil alacağız. Ve şimdi bir tane de silah almamız gerekecek. Şimdi içini bir dolduralım. Bunu doldurduk. Bunu da koyduk. Şimdi yukarıya gidip frekansı için Allah, bu ne ya? Şunları bir öldürelim. Ölün bakalım. Ölün bakalım. Hop, şöyle uçalım. Hop, tekrardan canlanmadan hepsini bir öldürelim. Ve şimdi ilk olarak burayı seçtim ve hızlıca kaçalım bakalım. Hop, şöyle hemen inelim. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yaptıktan sonra kaçmam gerekecek. Şöyle. Hop, kaç abi. Evet, gördüğünüz gibi bakın. Hadi. Hop. İşte bu. Patlattık. Şimdi ikinci patlamayı yapmamız gerekecek. Plazma, bana plazma lazım. Evet, içerideki bütün yaratıkları öldürmemiz gerekecek. Şimdi tekrardan şöyle. Evet, uzaklaşalım. Bakın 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 nasıl patlayacak şimdi. Hop, hadi. İşte bu. Bakalım içerideki yaratıklar acaba ölüyor mu ki? Umarım fakire bir zarar gelmez arkadaşlar. Şimdi ikinci silahımızı patlatalım. Tam 5 kere patlattığımız zaman içerideki herkes ölmüş olacak. Fakir dışında, çünkü korkunç ayı Freddy'lere zarar veren bir silah bu. Hemen şöyle.
Şunu da, bu da sonuncu olması gerekiyor. Şimdi tekrardan çalıştırdım. Kaç abi, kaç abi. Hadi. Evet. Patlattık işte bu. Şimdi içeriye girelim bakalım. Umarım fakiri kurtarabilmişizdir. Ne? İçeride kimse zarar görmemiş, katman kayası. Neyse ki şu delikten içeriye saldırabiliriz. Şimdi bu hizada bir tane silah koymamız gerekecek. Tam şurası. Hemen zemini hazırlayalım. Şöyle. Bakalım. Fakir dayan dostum, dayan dostum, işkencelere dayan. Evet, burası tam hiza. Evet, şimdi hazırladım. Silahımı buraya koydum. Gördüğünüz gibi tam hizada. Ayaklarını görüyorsunuz. Şimdi hızlıca şunları tekrardan bir tane aldım bundan. Bir tane bundan aldım. Bir tane de bundan aldım. Hemen pilimizi, silahımızı ve hızlıca koordinatlarımızı alıyoruz. Ve saldırmayın bana, bir iki dakika bekleyin. Hemen şimdi tekrardan başlatalım. Evet. Hadi bakalım. Örümcek ailesi şimdi olacak. Evet. Hadi. İşte bu. İşte bu, bu sefer yok et. Ben şimdi birazcık garantiye alacağım ve bir kere daha çalıştıracağım. Şöyle hızlıca. Bakalım içeride ne oluyor ki acaba? Neler olup bittiğini hiçbir... Ne oluyor bilmiyorum ama içeride inşallah kimse kalmamıştır. Hadi bakalım şu içeriye bir girelim. Şöyle. Oo, hiçbir şey kalmamış içeride. Bir dakika bakalım şöyle.
Yardım edecek kimse yok mu? Buradakiler bir anda kendiliğinden öldü.
Fakir neredesin?
Arkandayım, arkanda.
Ah, fakir! Ah, ah, kardeşim şükürler olsun, dur. Seni kurtaracağım. Çık şuradan. Çık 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 bakalım. Aa, Freddy de burada. Ne yapalım bunu?
Bu sefer daha güvenlikli bir yere götürelim oğlum. Terk edilmiş orman birazcık daha şapşalcaydı. Doğru, bu sefer onu var ya terk edilmiş kuyuya atalım. Kimse çıkaramasın onu bir daha.
Ha, doğru diyorsun kardeşim. Allah'ım, bayılmış durumda sanırım. Evet. Neyse hadi yürü Enes, gidelim.
Allah'ım ya, az kalsın ölüyordum Enes, biliyor musun?
Farkındayım, farkındayım. Dışarıdaki yaratıkları plazma silahıyla öldürdüm. Beraber yaptığımız.
Gerçekten mi? Çalışıyor mu?
Evet çalışıyor. İnsanlara zarar vermiyor ama oyuncaklara zarar verebiliyor.
İşte bu. Çok iyi. Hadi gidelim o zaman.